Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla daha karşınızdayım. Ben biliyorsunuz bu kanalda uzun zamandan beri komşu ülkelerin ve diğer önemli ülkelerin hava savunma sistemleriyle ilgili videolar yapıyorum. Yunanistan'dan İran'a, Rusya'dan Mısır'a, Amerika, İngiltere, Almanya, Çin, Kore derken birçok ülkenin hava savunma sistemleriyle ilgili çok güzel videolar yaptım. Hepsini kanalımda bulabilirsiniz. Ve bugün de geldik listenin sonuna, yani Türkiye'ye. Zaten uzun zamandan beri Türkiye'nin hava savunma sistemleriyle ilgili video yapmamı istiyordunuz. İşte o gün bugün. Bugün size Türk ordusunun kullandığı sıfır noktasından, yani namlulu uçak savarlardan yüksek irtifaya kadar sahip olduğu ve olacağı bütün hava savunma sistemlerini anlatacağım. Yalnız başlamadan önce iki noktayı açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynakların hepsi açık kaynaklardır. Yani internette veyahut da kitaplarda ve dergilerde bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Fakat ne olur ne olmaz diye ben bugün size saydığım birimlerin nerede oldukları, kaç adet olduklarına dair bilgileri size aktarmayacağım. Bunun dışında bazı yerli sistemlerle alakalı bilgileri de şöyle üstünkörü geçeceğim. Neyse, ben fazla uzatmıyorum ve sıfır noktasından başlıyorum. Yani namlulu uçak savarlardan. Türk ordusu namlulu uçak savarlar konusunda gerçekten de çok zengin bir envantere sahip. İkinci Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar hizmete girmiş uçak savarların neredeyse tamamı hala aktif bir şekilde duruyor. Elbette bunların büyük bir kısmı artık hizmette değil, depolarda, fakat ne olur ne olmaz diye her zaman savaşa hazır durumda bekletiliyorlar ki bu son derece mantıklı. Yani Ukrayna'da görüyorsunuz, yokluktan millet o İkinci Dünya Savaşı'nın Maxim makinalı tüfeklerini bile hizmete almaya başlamış. Şu anda Türk ordusunda bir sürü farklı tipte ve çapta uçak savar mevcut. Mesela Rheinmetall'den gelen Mauser MK-20'ler gibi veyahut da hala eski Bofors L-60 ve L-70'ler de aktif bir şekilde duruyor. Fakat şu anda Türk ordusunun elindeki en modern ve en gelişmiş namlulu uçak savar Oerlikonlar. Bunlar birçok Avrupalı ülkede olduğu gibi Türkiye'de de var olan 35 mm çift namluya sahip uçak savar silah sistemi ki geçtiğimiz yıllarda kapsamlı şekilde modernize edildiler ve Aselsan sayesinde gelişmiş atış kontrol sistemlerine sahip oldular. Elimizdeki Oerlikonlar son teknolojiye sahipler. Kendi radar tespit sistemleri var, kendi hedef tespit sistemleri var. Fakat ağ destekli muharebe yeteneğimiz sayesinde görmedikleri hedefleri de yönlendirilebiliyorlar ki bu ağ destekli muharebe yeteneğinden videoda çok sık bahsedeceğim. Bunun dışında eski M55'ler de hala depolarda tutulur ki M55'ler, hani şu meşhur 4 namlulu uçak savarlar, özellikle de Güneydoğu'da askerlik yapanların çok yakından tanıdığı bir sistem. Kara ve hava kuvvetlerinde olduğu gibi deniz kuvvetlerinin de kendine özgü özel uçak savarları var, namlulu uçak savarları var. Mesela Meko sınıfı fırkateynlerde kullandığımız çok ilginç bir hava savunma sistemi olan Sea Zenith'ler var. Sea Zenith'ler 25 mm toplara sahip ve her bir sistemde de 4 adet namlu bulunuyor. Bunun dışında eski gemilerimizde ve uçak savarlarımızda da 40 mm çift namluya sahip dardoları da kullanmaya devam ediyoruz. Bunlara ek olarak Gabya sınıfı fırkateynin hizmete girmesiyle birlikte donanmamız Phalanx yakın hava savunma sistemiyle de karşılaştı. Hepinizin şu yakından bildiği o meşhur devasa beyaz kulesi olan ve altında 30 mm'lik bir döner namlusu olan bu sistem aynı zamanda başka modern platformlar için de düşünülüyor.
Ve buna ek olarak makine kimya endüstrisi de Phalanx'a benzer bir altı namlulu 30 mm'lik makine top sistemi de geliştirdi. Ben bu sistemi fuarda görmüştüm. Çok ilginçti. Sadece kendi atış kontrol radarının olmamasına biraz kafam takılmıştı ama büyük ihtimalle de buna ileride bir çözüm bulacaklar. Bunun dışında donanmanın kullandığı farklı kalibrelerde uçaksavar sistemleri de var. Ama bunların arasında en ilginç olanı yakın zamanda hizmete girmesini beklediğim Korkut üzerinden geliştirilen Gökdeniz. Sabit ve çekilileri geçtiğimize göre şimdi kundağı motorlu uçaksavarlara gelebiliriz. Türk ordusu bu noktada eski Duster'ları kullanıyordu fakat elimizde artık Korkut var. Korkut da tıpkı Oerlikon'larda olduğu gibi 2 adet 35 mm'lik namluya sahipler. Tek namlulu versiyonları üzerinde de çalışılıyor. Bu sistem Türk ordusunun standart paletli aracı olan ACV-300'ün üzerine oturtulmuş gibi bu son derece mantıklı, özellikle lojistik anlamda. Bir Korkut bataryasında 3 adet namlulu silah yer alıyor. Bir adet de komuta kontrol sistemi yer alıyor. Korkut'un kendisine ait tespit ve teşhis sistemleri var. Fakat Korkut da tıpkı Oerlikon'ların modernize edilmiş versiyonlarında olduğu gibi ağ destekli muharebe yeteneğinden faydalanıyor ve görmediği hedeflere yönlendirilebiliyor. Bunun dışında başka birçok namlulu silah sistemi var ama dediğim gibi bunlar temel modeller. Namluları bitirdiğimize göre alçak irtifa uçaksavar füzelerine geçebiliriz. Yani Stinger ve Sungur'a. Türk ordusu 1980'li yıllarda günümüze kadar Stinger füzelerini kullanıyordu. Bu Stinger'ların hem omuzdan atılı versiyonlarını kullanıyoruz hem de onların KD'ye monteli versiyonlarını kullanıyoruz. Stinger hepinizin çok yakından tanıdığı yaklaşık 2 kilometre irtifada etkili olan kızılötesi güdümlü ve yaklaşık menzili 7 kilometreye kadar varabilen bir füze. Biz bu füzeyi dediğim gibi hem omuzdan atılı olarak kullanıyoruz, hem donanmada kullanıyoruz, hem de kendi geliştirdiğimiz kms platformundan kullanıyoruz. İşte bu listenin başında kms yani KD'ye monteli Stinger geliyor. Bu sistem de 1980'li yıllarda geliştirilmeye başlandı. 1990'lı yıllarda nihayete erdi ve 2000'li yılların başından itibaren de aktif bir şekilde kullanılıyor. KMS'de iki araç var. kms Atılgan ve kms Zıpkın. kms Atılganlar M113 üzerine inşa edilmişler ve her bir bataryada 8 adet Stinger füzesi yer alıyor. Zıpkın da bir Land Rover üzerine konumlandırılmış ki burada başka araçlarda kullanabilirsiniz. Bunlar bizim tercihlerimiz. Zıpkın'da da atışa hazır 4 füze bulundurabiliyorsunuz ve her iki sistemde de öz savunma için 12.7 mm'lik bir makinalı tüfek yer alıyor. Bu sistemlerin de farklı versiyonları geliştiriliyor. Mesela özellikle Doğu Avrupa pazarı için İGLA fırlatabilen versiyonlar geliştirildi. Ama bunun yanında bizim yerli bir sistemimiz daha var. Yakın zamanda geliştirdiğimiz Porsav. Porsav veyahut da Sungur isimli bu omuzdan atılabilen mühimmat Stinger'ın bir alternatifi. İlerleyen yıllarda da bütün Stinger platformlarında biz Porsav Sungur'u kullanacağız. Porsav da Stinger'a çok benzer özelliklere sahip. Bunun dışında bazı ufak tefek geliştirmeleri daha var ama onlar bu videonun konusu değil. Türkiye şu anda Porsav üzerinden Sungur adı verilen bir alçak irtifa hava savunma sistemini geliştirdi ve yerli araçlar üzerinde monte edebiliyor. Porsav'ın bunun dışında donanma versiyonları da var. Özellikle de Amerikalıların RAM sisteminin alternatifi olması bakımından Porsav ve Stinger ile ilgili bazı milli çözümler de mevcut. Bunun dışında birçok yerli firma yüksek enerji silahı ya da sizin tabirinizle lazer silahları üzerinde de çalışıyor ama Türk lazer silahları da dediğim gibi başka bir videonun konusu. Uçak savarları bitirdiğimize göre alçak irtifa hava savunma sistemlerine geçebiliriz.
Türkiye bu noktada uzun yıllardan beri İngiliz üretimi Rapier füzelerini kullanıyordu. Bizim kullandığımız Rapier'lar radar aydınlatma sistemini kullanıyorlar. Biraz eski bir teknoloji ama o kadar da önemli değil. Zaten biz Rapier'ları yavaş yavaş Hisarlarla değiştiriyoruz. Türk ordusu Rapier'ları yavaş yavaş hizmetten çekerken yerlerine Hisar A'ları, artık daha doğrusu Hisar A Plus'ları alıyor. Roketsan öncülüğünde geliştirilen Hisar A Plus alçak irtifa hava savunma sistemi de Korkut gibi benzer bir platformun üzerine inşa edilmiş ki bu dediğim gibi son derece mantıklı. Bütün alçak irtifa hava savunmamız ACV-300'ün üzerine monte edilmiş. Bu çok ciddi bir lojistik avantaj. Hisar A Plus füzesi 25 kilometrelik bir tarama menziline sahip radarı. Füze 15 kilometre menzildeki hedeflere karşı kullanılabiliyor ve maksimum irtifası da 7 kilometre. Bir hisar sisteminde 3 veyahut da 4 batarya aracı yer alıyor ve her araçta da atışa hazır 4 füze bulunuyor. Komuta kontrol aracının tespit ettiği hedefleri kızılötesi güdümünü kullanarak bulan ve imha eden hisar sistemi yavaş yavaş envantere girmeye başladı ve Rapier'lar bu sayede yavaş yavaş hizmetten çıkıyorlar. Bu arada Türk donanması da alçak irtifa hava savunma sistemi olarak RAM füze sistemini kullanıyorlar ama dediğim gibi RAM'in de yerli versiyonları üzerine çalışılıyor. Orta irtifaya geldiğimizde Türkiye orta irtifada uzun yıllardan beri Amerikan üretimi MIM-23 Hawk'ı kullanıyordu. Hawk silah sistemi teorik olarak 40 kilometrelik bir menzile sahip fakat etkili önleme menzili 18 ile 20 kilometre arasında değişiyor. Türk ordusunun elinde Hawk bataryalarından yaklaşık 16 adet var ama dediğim gibi Hawk'lar da yavaş yavaş yerlerini Hisar O Plus'lara devrediyor. Roketsan öncülüğünde geliştirilen Hisar O Plus da orta menzilli bir hava savunma sistemi. Bu sistem hem aktif radar güdümü kullanabiliyor hem de istendiği durumlarda kızılötesi başlıklarda takılabiliyor. Hisar hava savunma sisteminin tespit radarı 60 km menzilden hedefleri yakalamaya başlıyor. Bu sistemdeki füzelerin menzili 25 km. Buna ek olarak Hisar O Plus aynı anda 60 hava hedefini de takip edebiliyor. Türk donanması da orta irtifa için Sea Sparrow ve ESSM füzelerini kullanmayı tercih ediyor. Fakat bunların da yerli çözümleri üzerine bazı çalışmalar yapılıyor. Yüksek irtifaya geldiğimizde Türkiye dünyanın en eski MIM-14 Nike Hercules füzelerini kullanan ülke. Bu füze 1950'li yıllarda ortaya çıktı. Soğuk Savaş yıllarının tek antibalistik önleme sistemiydi Amerika tarafından geliştirilen. Nike Hercules füzelerini çok uzun yıllar boyunca kullandık ve artık aktif olarak onları kullanmıyoruz. Herküllerin hala çalışır durumda olduğunu tahmin ediyorum ama çok büyük ihtimalle şu anda depolarda duruyorlar. Bu silah sisteminin yaklaşık 144 kilometrelik bir menzili var ve 40 kilometre üzerindeki hedeflere karşı kullanılabiliyor. Rakamlar size çok çekici gelebilir ama aldırmayın, Nike Hercule gerçekten de inanılmaz derecede eski bir teknoloji. Şu anda Türkiye'nin elindeki en modern yüksek irtifa hava savunma sistemi hepinizin bildiği gibi S-400. Türkiye'nin yüksek irtifa hava savunma sistemi ihalesi gerçekten de Arap saçına dönmüştü. Önce Çinliler seçildi, vazgeçildi, Amerikalılarla görüşüldü, vazgeçildi. Sonra da Rusların S-400 sisteminde karar kılındı.
S-400 hepinizin yakından tanıdığı bir sistem. Yaklaşık 200 kilometrelik füze menziline sahip. Radarı da teorik olarak 600 kilometre uzaklıktaki hedefleri tespit edebiliyor. S-400 son derece gelişmiş bir hava savunma sistemi fakat Genelkurmay onu ulusal savunma ağına entegre etmiyor. Stand alone kullanıyor. Aslında S-400'ler bizim için geçici bir çözüm. Çünkü bu noktada da yerli bir çözümümüz var. Siper. Başlangıçta Hisar U olarak adlandıran sistemin daha sonra ismi Siper yapıldı. Siper'in şu andaki Blok 0 versiyonu üzerine geliştirmeler devam ediliyor. Bu versiyon 20.000 metrenin üzerindeki irtifalarda etkili ve 75 kilometredeki hedefleri de vurabiliyor. Fakat ilerleyen modellerde bu menzil çok daha uzayacak. Türkiye bunun dışında antibalistik füze önleme sistemleri üzerinde de çalışıyor. Teorik olarak elimizde S-400'ler var fakat S-400'lerin balistik füze önleme kabiliyeti son derece sınırlı. Türkiye Avrupalı müttefikleriyle beraber bazı antibalistik füze sistemleri konusunda çalışmalar yapıyor ve bunlarla ilgili yakın zamanda önemli haberlerin gelmesini bekliyorum. Tıpkı hava kuvvetlerinde olduğu gibi donanma da yüksek irtifa hava savunması için farklı alternatiflerle ilgileniyor. Mesela SM-2, SM-3 gibi veyahut da Avrupa'nın Aster programlarına da katılabilmek adına bazı yoklamalar yapılıyor. Uçaksavar ve füze sistemlerimiz gördüğünüz gibi böyle ama hava savunma dediğiniz sadece silahlarla yapılmaz. Aynı zamanda son derece gelişmiş bir radar ağına sahip olmanız gerekiyor ki Türkiye bu konuda son derece şanslı. Türk hava sahasını koruyan radar sistemleri arasında en yaygın olanı TRS-22XX radarı. Bu 3 boyutlu bir radar ve 470 kilometreye varan bir menzile sahip. Yaklaşık 30 kilometre irtifaya kadar etkili olduğu tahmin edilen bu radarı TRS-2000 ve HR-3000 gibi başka büyük radarlar da destekliyor. Bunun dışında Türk ordusunun RAD-31 DL ve M adı verilen çok gelişmiş bir radar var. Bu radar da 500 kilometre ötesi menzillerdeki hedefleri teorik olarak tespit edebiliyor. Ama tabii ki bunlarla yetinmiyoruz. Aselsan gibi firmalar da ordumuz için yeni nesil, modern ve yerli çözümler üretmeye devam ediyorlar. Mesela yakın zamanda Kalkan radarı hizmete girdi. Kalkan radarına ek olarak başka uzun menzilli ve gelişmiş radarlar üzerinde de çalışılıyor. Gördüğünüz gibi Türk ordusunun hava savunma sistemleri böyle. Videonun başında da dediğim gibi daha fazla detaya inebilirim. Zaten anlattığım her şeyler açık kaynaktan elde edilmiş bilgiler fakat ben ne olur ne olmaz diye çok fazla detaya girmek istemiyorum. Anlayışınıza sığınıyorum. Benim bu videoda anlattıklarım dışında başka sistemler olduğunu da biliyorum. Geliştirme aşamasında olan, test aşamasında olan. Onlar da biraz daha ortaya çıktıkça, haklarına daha fazla bilgi ortaya çıktıkça onların da videoları gelecek. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diliyorum. İyi günler.